Salonu yıktınız, şimdi buraya mı geldiniz? Özgür, orada top oynanacak yer mi burası he?
Öcü, öcü bazenlere, öcü. Öcü bazenlere dinozorlar böyle yapıyor ya, böyle.
Ne dinozor?
He, bazenlere dinozor böyle yapıyor.
Baba baba bak.
Dinozoru nerede buldun?
Bak dinozor bazenlere böyle böyle yapıyor.
Sinan abi gönderdim. Bak bak nasıl hızlı atıyor.
Vurma, televizyonu patlatacağım, vurma.
Aa, üstte değil alta.
Alta vuracağım, televizyona çıkacak, yukarıya çıkacak. Sen deli misin?
Aa, baba ya.
Çık hadi koridordan hadi. Anlat bana kızım, dinozoru anlatır mısın?
Bazen ne dinozor böyle yapıyor ya.
Hı hı.
Kalkınca böyle e, kavga ediyorlar. Ondan sonra böyle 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 kavga ediyorlar, böyle yapıyorlar ya.
Hı hı, ben hiç görmedim dinozor.
Ama ben dışarıda gördüm.
Ne zaman?
E, yarın.
Yarın. E, yarın da <laughs> olmamış. Bir gün mü demek istedim?
Ya da bugün. Ya bir gün, bugün, bugün karanlık oldu. Ondan sonra e, şey karanlıkta onu görmedim. E, sonra karanlık olmamıştı, onu gördüm. O dinozorları, e, o dinozorları e, öyle yapınca ben de öyle gördüm.
Dinozorları görmüşsün. Tamam, iyi güzel çizgi film izlemişsin herhalde. Peki çorabını niye giymemişsin Eleh Hanım?
Hmm.
Bilmiyorum. Bilmiyorum olur mu?
Hmm.
Ya gel sarıl baba, ele gel ele gel es kurban.
Ve
Kime gönderdin öpücüğü?
e, dinozor.
Sinan dayıya.